Kardeş selamünaleyküm ilk önce. Ne zamandır video gelmiyor Valorant. Biz de dedik ki ekiple bir ciddi game çekelim. Şimdi diyeceksiniz niye main hesapta değilsiniz? Şimdi main tamam mı? Ee, Diamond üç hesap bizim hesaplar. Diamond üç, Immo tamam mı? Biz ikiden fazla giremiyoruz.
En fazla iki kişi.
En fazla iki kişi giriliyor. O yüzden biz de ne yaptık? Smurf'lere girek dedik. Öyle oynayak. Şu jeti sal kardeşim. Eyvallah bu arada saldığın için.
Oo yo yo yok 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 yok.
Bu el bakalım neler olacak ya.
Oo yok
Adam Cypher oynuyor abi, Heaven'da gelmiş bana Jett saldırtıyor, anlamıyorum.
Kardeşim adam şimdi videoda enter oynayacak.
Kardeşim ben bu videoda entry oynamak istiyorum. Sen neden bana bu kadar kızdın ki? Niye böyle oldun ki sen şimdi?
Kanka.
Ben ne alayım abi?
Kanki manki yapmayın sikerim sizden abi.
Bu videoya güzel bir like sayısı gelsin ki ekiple ciddi game'e devam edelim. Bu arada kaç gün kaldı? Ayın üçüne yeni sezon geliyor. Ayın üçüne kadar immo olmamız lazım hadi. Diamond üç yüz bakalım hadi immo olursak güzel olur.
Ee, mid iki bak double door'u sallıyorum tamam mı?
Sal double door'u.
Windows'dan tutun geçmesin Windows'dan. Girdi double door.
Geliyor.
Flash atıyorum içeriye.
Şahin yok edildi.
Daha gördüm.
Şahin'i. Tek flash atıyorum bekle.
otuz beş, otuz, elli beş. Bayağı hepsi kör.
Serhat var mı başka?
Hepsi double door'da ya. Çoğu double door'da. Helal lan sana.
seksen dört Killjoy kanka.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ısırdım.
Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Özkan hızlı oynarsan seksen dört vurdum Killjoy'a. Heal'ı Raze'e ver.
Spike yerleştirildi.
Ay.
Lan oğlum Jett'i kurtla sıfır, hiçbir şey yok.
Buraya sağa sola
Harbi o niye öyle oldu lan?
Ne bileyim ya, ısırdım anasını satayım.
Bekle ben seninle flashledim, geç köşeye.
B'ye girdi, B'ye girdi, şurada şurada şurada.
Bekle.
Girdi şimdi içeri falan.
dört Ya Sage'im skin.
Helal.
Benim abi.
Sage'imiz yok var mı?
Spike yerleştirildi.
Var da kanka yani.
Pompalım var.
Beni kesiyordu köşede.
Ayakta kalan son oyuncu.
otuz vurdum.
Paralandı.
Bekle.
Bir flash at.
Şahin uçtu.
Flash attı.
yüz yirmi otuz üç. Boyun.
Şahin uçtu. Şahin uçtu. Kör oldu.
Smoke.
Spike yerleştirildi.
Double door var.
Ayakta kalan son oyuncu.
Peki abi. Mermi gitmiyor.
Ciddiyim. Kanka ciddiyim, mermi gitmiyor. Vallahi mermi gitmiyor.
Aynen mermi gitmiyor
Bak.
Böcek.
Allah sana razı olsun kanka, öldüm ya.
Gitmiyor ya. Evet akıllı bir teleport, bakalım ne olacak, geri sağ atladı.
Kırılmıyor amınım, kaç tane mermi attı ya.
Şu an oyun çok bozuk. Vallahi oyun bozuk şu an ya.
Bekle. Bırak sen gideceksin. Tamam. Koş girsin o işte, gel jet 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 gel gel.
Deşim yok, haberin olsun.
Kimse kör değil lan.
Kör attım, kör oldu.
Kör oldu.
İki site bir.
Ayakta kalan son oyuncu.
Güzel eko bu arada, güzel. dört sıfırdan comeback.
Bir tane daha vurun.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
İki, iki var, iki tane daha altta var.
Düşman.
Reyna, gel.
Can lazım, can lazım.
Eğlence bitti.
Evet.
Görüş kısıtlanıyor.
Sedat sende var mı?
Atayım ulti. Atayım ulti.
Görüş kısıtlanıyor.
Yok yok atma. Kanka omunlarının armoru yok. Omunlarının armoru
Flash var mı flash?
Atayım ultini, dur.
At bakayım ultini. Nereye gitti senin botlar? <laughs> Haha, salak bota bakarken
Bir düşman kaldı.
Ha, o da orada. Yedi o onu.
Bekle, kör edeceğim.
Flash'ı gir Sedat.
Solda bir tane daha atacağım.
Tertemiz.
Helal.
Ne yapayım, nasıl çaldı?
Ha, double door tarıyorlar double door'u bak belli.
Abi yeni şey yapacaklar abi.
Arabasını kırsana kanka.
Arabasını Burcu'ya girebilir. Girdi içeride bak.
Atsana flash.
Şahin uçtu.
Ya nasıl ya, kör olmamış.
Geliyoruz.
Abi B B.
yetmiş vurdum amına.
Girdi, B side girdi. Öldü bir. Kuruyor.
Saydı iki.
Spike yerleştirildi. Ayakta kalan son oyuncu.
O nasıl gitmedi lan? Helal.
Helal oğlum, aldım.
Helal, çok güzel. Nice.
B'de çok çabuk ölüyorsun. Ee, şey.
Yiğit peek mi atıyorsun? Ne yapıyorsun?
Çok geri dur. Şey yap. Çok geri.
Window var mı?
Side, side.
Tamam bekle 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 Sedat.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
yüz altı.
Sedat işaretledim bak yerlerini.
Kanka ben, bench vardı.
Evet. Öldü bench.
Bir düşman kaldı.
Helal.
O da orada. Bunun armoru yok. Bu, bu burada bir yerde.
Helal lan. Çok güzel flash. Helal.
Güzel flash peek attınız bu arada.
Aynen. Güzel anlaşma. Bak B'de yapmamız gereken
Ben öylesine
Kanka öyle sandın adam full kördü, Talha hiç olmadı biliyor musun?
Bir düşman kaldı.
Burada, burada.
Orada.
Adam nasıl aim'i bana çevirdi ama. <laughs>
Sen de benimkini çaldın ama ha. Şimdi kim o Sky? Sedat.
Kendinde görünüyor.
Bak buraya smoke düşecek şimdi.
Aha C. Bak flash ufak pik atabilirsin bak.
Sen
Can lazım bana.
Senin
Eyvallah. Killjoy ile Omen burada.
Bekleyelim.
Bir düşman kaldı. Kör ahmaklar. Tertemiz.
Helal lan.
Kör oluyor muydu kanka ona?
Kanka bunlar A'ya çevirecek gibi haberiniz olsun.
Sağa sola dikkat.
Şey, e, midinde ha.
Gördüm. İkisi de burada.
Gel
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Gördün, sende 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 sende.
Kanka, kanka çok korktum.
Sana
Nasıl ölmedi o?
Adam duruyor ya, sıkıyor.
Taraf değiştirmeden önce son
Bir al bunu.
Gelin oğlum double door.
Nade geldi.
Eğlence bitti.
Oy Tala ne yaptın oğlum ya?
Tamam ult ultiyi kıracak, sakin olun. Şey Windows'a geçti.
Aa üstüme atmış.
Windows'a geçti.
Biliyorum biliyorum, burada.
Sage Sage.
Bekle vurur şimdi.
Helal, bomba bizde. Çok iyisiniz. Aldınız abi.
Smoke.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Side'daydı bu da ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Arkam yetmiş bir. yetmiş bir vurdum.
Leg aldı eli ya.
Beni vuramıyor.
Yiğit garaja dikkat.
Rahat ol ya, yetmiş bir vurdum. üç göğüs atsan öldü.
Üç, tek kafa atacak.
Sola dikkat ama.
Oy.
Dolduruyorum.
Sedat flash'ın hazır mı?
Heal versene, bekle. Helal. Atıyorum backside'a.
Kör oldu.
Gitti köşede.
Can lazım.
Helal. Oğlum omun üstte, omun arkan arkan. Omun arkan beyler.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Şu adamı kimse görmedi.
Kanka ben bakın bir yerden mermi sesi geliyor, adam yok amına.
Yerinde.
Dört adamı kovalıyor kanka.
Bak şimdi.
Gösterme göstermek zorunda değilsin ya.
Ne çatışsanız la bir, bir
Evet, göstermek zorunda değilsin.
Adamın canı çok az kanka.
Olabilir oğlum.
Bizden Deagle'ı kim aldı lan? Hatta smoke kör atayım, bekle bekle, Sage önümden çık.
Eğlence bitti.
Atsana flash çabuk çabuk.
Şahin uçtu.
Sola da ben attım. Tepede ben attım.
Üste üste.
Se Sage köşede. Sage köşede. Kal.
Öldü.
Can isteyen gelsin.
Bir düşman kaldı.
Burada.
Üstüne T P oldu.
Çok iyisin.
Oğlum sesim geliyor mu? Lan sol tık basamıyorum kuşa. Kuşa sol tık basamıyorum. Silah da alamıyorum. Aman sikeyim. Sadece üç yapabiliyorum.
Görüş kısıtlanıyor.
Ben de
yüz seksen vurdum.
Ha.
seksen vurdum. seksen vurdum.
Yoksun abi.
Alt tap yap Sedat, alt tap yap.
C T R'de yap.
Olmuyor, düzelmiyor.
Tamam tamam.
Senin için.
Sol dip. Sol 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 içeri kaçtı.
Buraya dikkat. Görüm.
Körler geldi karşımızda.
Window window window.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Tamam, gir C'ye gir.
Tertemiz.
Tertemiz.
Boş.
Solda taret var.
Lan bıçak gerizekalılar, adam nasıl arkama gelebiliyor?
Eğil.
Helal olsun.
Allah belanı vermesin Özkan senin ya.
Bir de hemen sağ dipte sağ dipte.
Bu adamı göremedim bile ya. Sol.
Ya oğlum sen sıkıntılı mısın?
sol içeri. Sol köşe, sol köşe, sol köşe. Öldü.
Çok korktum lan.
Kaldırsana.
Beyler C'ye gelsenize beni kaldırsın. C'ye gelin beni kaldırın.
C garajda adam var.
Ultim var.
C'de nerede?
Beni kaldırsın garanti win. Garanti win. Beni kaldırsın garanti win.
Kaldır. Kaldır kaldır. Kaldır hadi.
Burada yakın C.
Bir düşman kaldı.
Site sonuncusu.
Burası.
Eğim bozacağım, vur tamam mı?
Kaçışa bak.
Bak bana, bak bana. Öpüş beni.
Saldıranlar kazandı.
Kardeşim. Kolaydı ya.
Çok.
O beş avans on üçte biter yazan hanginiz? Allah aşkına.
Ben.
<laughs> He, iyi dedim, sonuncu yazmışsa yüzü var mı onu yazmaya?
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Çok iyi oynadık. Allah'a emanetsiniz.